Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'ın yeni bir özel bölümündeyiz. Bugün Skywars mıdır diyeyim. Skywars oynuyoruz. Yanımda Emre var.
Seni görebiliyorum.
Benim skinimi kullanıyor.
Seni görebiliyorum.
Aynı yerdeyiz ha.
Aa, aynı odadayız.
Aynı yerdeyiz. Öldürme beni. Öldürürüm seni.
Aa, başladık. Aa, ne ara başlattılar?
O zıplayıcı. O 10 tane et. Oo, coşturdunuz.
Bende de. O bende zincir var. Deri var, demir var.
Bende de var. Aynen aynen.
Aynı şeyler. 49 tane tahta.
İçeride bir sürü şey var lan. Oo gel. Biri benim, biri senin içerideki. Ya aman kapanındır ya. Oo burada kılıç var, gel içeri. Ha.
İçeriye nasıl geliniyor?
Bilmiyorum Emre.
Ha, buldum.
Oho diamond kask. Oh. Bilmem. Al bir tanesini. Dem baba, dem baba. 3 gün kaldı bayrama.
Ondan
Dem baba, dem baba.
hadi.
Of hızlı. Basta var basta. Dur. Ben chestleri alayım, sonra sana gidiyoruz diyeceğim. Aa, gel gel buraya, bu tarafa.
Ben aldım onu.
Emre gel. Girelim. Hadi. Gidiyoruz. Dın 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 dın.
Dur. Ben diğer chestlere bak. Oo.
Hadi gel.
Dur şunları alayım.
Ama düşmeden gel de.
Bir sürü taşım oldu benim ya.
Hadi ben şey yapıyorum, yol çektim.
Yol çektim.
Ha? Çok yol çektim ben. Otobüs şoförü. Videocuyum ben.
Aa, aşağı düştüm.
Gerizekalı.
O oyun hata verdi, geri doğdu. Çünkü oyun hataları.
Allah, burada adam var. Bam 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 bam.
Bende tahta kılıç var.
Bam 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 bam.
Kendime taş kılıç yaparım.
Mutant Gaming.
O bana vuruyor.
Lan öldüm ya.
O kar topu. Kar topu var bende.
Emre öldürsene. Ya kar topuyla mı öldüreceksin ya? Öldü. Emre de öldü. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelmedik, yeniden başlayacağız. Hadi hop çek.
Emre şöyle yap bak. Bak. Şöyle yap.
Ne yapayım?
Şöyle. Şunu yap.
Huh.
Emre. Ha ana sayfaya gelmişiz. Hook çekmeden de oluyor. Neyse gel.
Hadi.
3, 2, 1. Baydı. 4. Oo, 4 saniye kaldı.
Aa, hayalet olarak doğdum.
Sen beni izle o zaman. Sen video çekmiyorsun zaten. Tamam mı?
Hangi yerdesin ki?
Aa oyun hata veriyor. Bu vermedi lan. Aa verdi. Üzgünüz.
O ben de ölmedim. Hadi.
Dur lan neredeyim ben?
Hey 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 millet ne yapıyor? Lan ders yapıyordunuz hani?
Ders yaptık bitti.
Yalancılar sizi. Kim verdi size bunları?
Annem.
Abim.
Dersiniz bitti yani.
Aa kartopu satıyor burada.
Hadi neredesin?
Emre çık hemen oradan.